Değerli öğrenciler, 7. dersimize geldik. 7. dersimizin harfleri şin, sad, vad. Harfin adı şin. Üstünle beraber okunuşu şe. Harfin başta gelişi Ortada, sonda. Okuyoruz. Ş, T, ne. Ş, N, T. Ş, F, T. Ş, T, F.

Ş, N, T, Ş, F, T, Ş, T, F, Ş. Harfimizin adı sad üstünle beraber okunuşu sa Gördüğünüz gibi sad harfi kalın harf olduğu için üstün sa şeklinde okundu. Başta ortada sonda okuyoruz. Sa Te Ne Sa Ne Te Sa Fe Te Sa Te Fe Te Sa Ne Ne Sa Të Fe Sa so, Të Të Sa Fe Të Ne Sa so, Ne Të Sa Fe Te Sa so. Të so. Fe, te, so. te, fe Sa. So. Harfimizin adı Vat. Üstünle beraber okunuşu Va. Başta, ortada, sonda. Okuyoruz. Va. T. Ne. Va. Ne. Ne. ت ض ف ت ض ت ف ت ض ن ن ض ت ف ض ت ت va, fe, te, ne, va, ne, te, va, fe, te, va, te, fe, va, ne, te, she, ne, ت ص ن ت ض ف ل ش ك ا ش ف ل ص ف ل V B D Ş B D S, B D v. v Z Ş V زا ص ذا ظا ها ما شا ها ما ص ها ما V Y C Ş Y C S Y C V ن ش ت ن ص ت ن ض ت ف ص ل ف va le fe şe le ke şe e ke sa e ke va ve e b ş d z ş z b s d b v d ذ ض ز ه ش م ه ص م ه و م, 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 م ي

ظا ن ت ش ف ل ص ف ل ظ ف ل ش ك ا ص

شا ذا زا صا ذا زا ظا ذا زا شا ها مان صا ها مان ظا ها مان

ş f l s n t v h ş m d s z b v d ş k e sa fe le dha ne te